Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Şöyle kuşları bir çekelim, havalandıralım dedim. Sizinle de paylaşmak istedim bunları. Yavrulara yavru hapı verdim. Ve beyaz yumurtlamış yumurtanı değiştirdim, altına sahte yumurta koydum. Çünkü beyazdan da şu bozkirliden yavru almayacağım. Onları bir uçuracağım, eşten ayıracağım. Bir de bu üstadlara bir şey sormak istiyorum, bu kuştan iyi anlayan arkadaşlara. Buradaki beyaz yumurtlamıyor. Bu alttaki kuşun yumurtasını bunun altına koysam acaba bakar mı? Hiç böyle bir şey denemedim daha önce ama bilen arkadaşlar bir yoruma yazarsa kuşlar onun altına, e, yumurtalar onun altına koymayı düşünüyorum. Çünkü yumurtlamıyor yani hayvan. İkinci eş, eş atışım bu. Bir beyaz <coughs> erkeğim var şurada. Bu taraftaki soldaki erkekle eşledim. Yumurtlatamadım. Şu yabanlar da geliyor. Yani onunla bayağı bir uzun süre durdu. Bir buçuk iki ay gibi bir süre durdu kuşla. Yumurtlatamadım. Şimdi de dumanlıyla attım. Dumanlı da yatıyor ama yine de bir haftadır falan yumurta bekliyoruz. Yumurta yok. Ya bunlar enseye düştüğünde direkt yumurtaları bıraktı. Ama altına sahte yumurta koydum ama bak yumurtası orada. Bunun da yumurtası var. Yumurtaları aldım ama altından sahte yumurta var ama. Beyaz çiftimiz de çok güzel olacak arkadaşlar. Birini takkeli vermiş. Harika bir şey olacak takkeli olan. Beyaz perçemlerin yavrusu bunlar. Şurada tek büyüyen beyazımız, bozkirlimiz. Allah izin verirse bunları uçumunu güzelce yapacağız. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu kuşları özellikle uçumunu da çok merak ediyorum yani. Şöyle anneleri de doyurmuş, kursaklara falan baksanız arkadaşlar. Maşallah var. Havada biraz soğuk. Kuşları da çıkardım şöyle. Kışt, kışt, kışt. Böyle yemleniyorlar, geziyorlar. Arkadaşlar videomu burada kapatıyorum. Hayırlı hafta sonları. Bir abone tuşuna basıp abone olursak sizden ricam. Ee, çok teşekkür ederim abone olanlara. Ee, üstadlar da bir videonun altına yorum yaparsa rica ediyorum kendilerinden. Diğer kuşların yumurtasını bu yumurtlamayan kuşun altına çekersem acaba e, bakar mı?
Bakarsa öyle yapacağız artık. Daha önce hiç başıma böyle bir şey gelmedi ama. Arkadaşlar hayırlı hafta sonları, hayırlı pazarlar. Rica ediyorum bir abone olun yeter.